Beter, 2 haftalık ömür mü olurmuş be?
Ha.
Kelebekler bile daha fazla yaşar.
Doğru vallahi. Kelebeklerin kısa yaşadığı geyik zaten Ethemciğim. Bazı kelebek türleri 11 ay falan yaşıyormuş. Düşün. Senden ne kadar fazla.
Çok teşekkür ederim be Beter. Çok güzel teselli ettin ölmek üzere olan arkadaşını. İçime su serptin vallahi.
Pardon Ethemciğim. Affedersin. Ama senin kalan ömrün de bayağı kısa be kardeşim. Şuraya tükürsem tükürük kurumadan ölmüş olacaksın.
Bir şeye yanmam da evin 4 aylık kirasını da peşin ödedim. Ölürsem yanacak o paralar, ona yanarım.
Ne diyorsun sen ya? 2 hafta sonra nalları dikeceksin, hala paranın derdindesin be.
Ah, ölüm korkusu bende kafamı bıraktı be Beter. Ne dediğimi bilmem ki.
Korkma bu kadar kardeşim. Hepimiz öleceğiz neticede. Önemli olan öteki tarafta yüce huzura çıktığımızda sevaplarımız günahlarımızdan fazla olsun.
Benim sevaplarım fazla mıdır acaba Beter?
Dalga mı geçiyorsun sen ya? Tefecilik yapıp herkese faizle para veriyorsun. İcra getirip milletin ocağını söndürüyorsun. Fakiri fukarayı inim inim inletiyorsun. Bunlar mı yaptığın sevaplar? Bu tarafta cennet mahallesindesin ama öteki tarafta cehennem mahallesinde olacaksın Ethem, haberin olsun.
Aa, ciddi mi Beter?
Hatırlat da ölünce tabutuna yangın söndürücü koyalım. Cehennemde çok işine yarayacak.
Koyalım koymasına da benim cennete gitme ihtimalim hiç mi yok Beter?
Vallahi kalan ömründe tövbe edip hatalarını telafi edersen neden olmasın?
Hatalarımı nasıl telafi edebilirim?
Ne bileyim, milletin borçlarını affet, icraları kaldır, hayır işlerine ada kendini.
O zaman cennete gider miyim Beterciğim?
Ayıpsın. Hem de cennetin en kral, en manzaralı yerine gidersin icabında kardeşim.
Allah! O zaman hemen hatalarımı telafi etmeye başlayayım.
Hemen başla, hemen başla. Ha baba unutmadan. Helga'ya öleceğini sakın söyleme ha. Kızcağız üzülüp durmasın.
Yok yok söylemem. Neyse lafa tutma beni. Koşup hayır işleyeyim. Zaten çok az ömrüm kaldı. Onu da geyikle harcamayayım.
Hadi.
Hadi. Hop.
Bak bir saniye daha gitti Ethem.
Ah benim dertli başım.
Çabuk.
Ah neler geldi başıma. Ah.
Darlan darlan da darlanlara süt kerevanacım.
Ah.
Koş Ethem koş.
Merhabayım millet.
Merhaba.
Size güzel bir haberim var.
Oo, Ethem abi hoş geldin. Kaynanan seviyormuş ha. Biz de elma yiyorduk. <laughs>
Ne helvası bu be?
Aa, senin elman Ethem abi. Kısmetse 2 hafta sonra ölüyormuşsun ya. Helvanı pişirdik abi. Yalnız sormadık. Sen fıstıklı mı seversin yoksa sade mi? <laughs>
Aa, Allah Allah. Bu ne acele çocuklar.
Her an ölebilirsin Ethem. Hazırlıksız yakalanmayalım dedik.
Tabii abi. Helva da süper olmuş ha. İyi ki ölüyorsun Ethem abi. Ağzımız tatlandı vallahi. <laughs>
Ethemciğim. Sana layık değil ama bakalım beğenecek misin?
Hediye mi aldın bana Beter? Ne zahmet ettin?
Senin için yaptırdım baba.
Aa, bu ne be?
Kefen. Senin için Cemil İpekçi'ye diktirdim kardeşim, özel tasarım. Bak, cebi de var. Sevdin mi?
Eksik olma. Düşünmüş olman yeter.
Bu da bizim sana hediyemiz Ethem. İnşallah seversin.
Tamam abi hayrola be. Sen girerken size hayırlı bir haberim var demiştin. Nedir o hayırlı haber he?
Hı?
Millet, ben hepinizin bana olan borcunu affederim.
Ne?
Oh be!
Ciddi misin Ethem?
Doğru mu abi duyduklarımız he? Doğru mu ya?
Doğru, doğru.
Büyüksün Ethem, büyüksün.
Vallahi büyük adamsın be.
İşte senetleri de yırtarım.
Aa, Lan yırtıyor.
İcra, micra yok artık.
Senetleri yırtar.
Bravo Ethem! Oh be! Ethem baba! La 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 lay! Ethem abi! Lay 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 lay! Ethem abi! Yaşa baba!
Çok yaşa Ethem abi.
Büyüksün.
Ne yapıyorsun ya?
Gelin gelin gelin. Ethem hayrola, ne yapıyorsun ya?
Sevaplarımı yazıyorum.
İyi de bu kağıt boş baba.
Ne yazayım? Yazacak bir şey bulamadım. Hiç sevap işlememişim ki be beter. Gülmeyin. Alim duman benim. Öteki tarafa gitmeden biraz sevap işlemem lazım.
Bak dışarıda fıstık gibi bir güzel geçiyor Ethem abi. Ona bak. Güzele bakmak sevaptır hesabı. <laughs>
Alay etmeyin adamla be. Kardeşim, en büyük sevap sevenleri kavuşturmaktır. Sevaba mı girmek istiyorsun? Hemen Helga ile Gudi'yi evlendir baba.
Ha?
Bak bu iyi fikir işte. Sağ ol be beter. Hemen koşup müjdeyi vereyim onlara. <laughs>
Koş koş
Hadi koş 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 koş.
Gördünüz değil mi? Ben bu çakal Ethem'i meleğe çevireceğim dememiş miydim size kardeşim?
Abi sana da bir mezar taşı yaptırsak iyi olacak ha.
Niyeymiş o?
Niye mi? Çünkü Ethem abi gerçeği öğrendiğinde seni önce boğacak, sonra ırsını alamayıp seni kurşuna dizecek, sonra da üstüne benzin döküp yakacak, haberin olsun. <laughs>
Ne güzel bir gündür değil mi Elgacığım? Tam aşk havası.
Gerçekten de öyle Gudik.
Gudik.
Eyvah!
Gudik. Gudik gel buraya.
Ah.
Ay, ay, sakatlandı. Asaşaş. Ah, geliyor. Eyvah.
Kaçma, gel buraya, kaçma.
Eyvah. Allah. Ah. Ethem abi. Ethem abi. Vallahi sen bizi yanlış anladın. Biz fikirleşmeyiz abi. Birbirimizi sevmeyiz biz. Kazara aynı yoldan geçerken karşılaştık.
<laughs>
Kollarımız kazara birbirine dolaşmış. Bak görüyor musun?
Gerçekten baba.
Dövme beni Ethem abi. Dövme beni. Vurma bana dur.
Dövmeyeceğim, dövmeyeceğim. Öpeceğim, öpeceğim. Gel bakayım.
Bayram değil, seyran değil. Ethem abi diye öptü. Kesin kötü bir şey olacak.
Hadi bakalım damat. Sen de babanın elini öp.
Damat mı?
Damat mı?
Damat tabii. Evlenmenize müsaade ederim çocuklar.
Şaka mı bu Ethem abi? Benim gibi bir çulsuza kim kız verir Ethem abi?
Ben veririm. Sevenleri kavuşturmak sevaptır. En kısa sürede hazırlıkları tamamlayın. Nikahınızı kıyacağım.
Allah! Ethem abi benim. Yani kayınbaba.
Tamam.
Kayınbaba benim be. Yaşasın çalsın davullar zurnalar. Evleniriz be evleniriz.
Tamam.
Kayınbaba ağlamak istiyorum.
Tamam yeter artık.
Arabam var kanatlı, konağım var beş katlı. Yine bugün tavladım bir dilber kalem kaşlı. Yine bugün tavladım bir roman kalem kaşlı. Sipariler bol cebimde, her gün neşem de yerinde. Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir gün Sulu Kule'de. Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir gün Sulu Kule'de. Sipariler bol cebimde, her gün neşem de yerinde. Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir gün Sulu Kule'de. Bir gün Kasımpaşa'dayım, bir gün Sulu Kule'de.
Pembe karısı.
Ha.
Yetişemesek az daha mortu çekiyordun ha. <laughs>
Lo doğru konuş lo. Aman be, bu şive de yapıştı dilime ha.
Ne?
Vallahi kardeşim ne edeceğimi bilemiyorum ha. Bak gördün mü gene öyle aga dizilerindeki gibi konuştum. Ağzımın ayarı bozuldu anam falan. Aman be.
O töre dizilerini izlemeyi bırakırsan sen de bizim gibi şugar Türkçe konuşursun. Lo.
Hey, ay anam, sevsinler seni Türkçeni. Ay yerim.
Anam töre möre diye az daha öbür tarafa beni postalıyorlardı.
Allah korusun.
Ya gözünü sevdiğimin töre dizisi ilk defa iyi bir şeye yarayacaktı ama olmadı işte, ne yapalım kısmet. <laughs>
Oh.
Oo Ethem abi saç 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 saç.
O ne be?
Oo kudur döktü.
Ay vallahi bak Ethem abi o.
Baba, baba yeter, çok saçtın.
Aman be kızım, öteki tarafımı götüreceğiz. Bırak saçayım, sevaba gireyim artık.
Saç Ethem abi saç saç.
Saç
saç saç.
Anam bu herif delirdi mi? Niye para saçıyor?
Kayınbaba.
Beter ona öyle bir üçkağıt yaptı ki pembe.
Ne üç kağıdı ulan?
Anlatırım sonra.
Vay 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 vay, ortalık para gölüne döndü.
Oo. Oo, ne oldu sana böyle be?
Oo kayınbaba devam devam yürü be.
Aman.